Beyler HB sıralama doğru değil mi? Bir sıkıntı yok. Busumuz 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15 bus koymuş. Güzel. Başlıyoruz chat. Parti blok. Trade blok. Bir kişiyi partiye almam gerekiyor. Kim olsun o? Yürüyen biri olsun. Darkness gel buraya. Bize hoppala. Hocam abdest alırken götüme su kaçtı yazmış piçiloğlu ya. PM'yi kapatıyoruz. Şunu kapatıyoruz. Beyler şu dragonlardan biri geçerse müthiş olur. Tanesi 2 milyarın altında değil. 35-40 GB bak. Bir tanesi geçsin şuradan. Sonra yeniden relok, yeniden devam. Ama bu hikayede yanarsak kötü yanacağız. HB'lerin yerini değiştir. Amık yazmış. Neden oğlum? Biri 7, biri 8. HB 7 8'e basıyorum. Dragonlarla mı yerini değiştireyim? Dragon daha pahalı değil mi HB'den chat? Dragon daha pahalı. Beyler siz sıralamaya karışmayın. Ben biliyorum neyin ne olduğunu. Bekleyin, izleyin. Rezal'ın. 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 Sponsorluğu yana çek Mura yazmış. Tamam. Şöyle şuraya koyabilirim şimdilik. Tekte 8 M'de almamız yok mu? İnananlar oldu mu? Olmadı. Şu bir. Bak bunda poison damage yok. Bu geçecek. Hoppala. Nasıl fake attım Anvil'e. MD'yi basacakken çitin bastım. Anvil'in beyni yandı orada ama bize bir şey vermiyor. Şuraya geliyoruz beyler. Tüm kutucukları değil. Bu VB 8 9 olur mu lan? Lan ilk VB'yi 9'a alsak ne güzel. Kardo 8-9 yapsana çok pis içime doğdu yazmış Flay Phoenix. Gerçekten yapacağım. Çok pis içine doğduysa gerçekten bunu yazmayacaktın. Çok pis içime doğdu yazdığın için basacağım bak 7-8'de. MD'ye geldik. MD benim içimde ki sis. O da güzel ses. 3 diyor. PM'yi kapattık mı? PM gelmesin. Son itemi bastığımızda yürüyeceğiz ya. Ya da PM'yi açalım. Yanıp yanmadığını söylerler. Hoppala. Bir tane daha geliyor. Yanıyor. Hadi yan. Geçme güzel geçmedi. Beyler. Geldik buraya. Bakın şimdi. 7-8 mi dedi arkadaş? 7-8. Çok pis içime doğdu dedi değil mi? Beyler. İçi temiz bir arkadaşa benziyor. Çok pis içime doğdu dedi. Bunu buraya koyuyoruz. Dur bir anville biraz daşak geçelim. Bir baga sokalım bunu. Bak şunu şuraya koyduk. Şu an burada basacağız.
Burada basacağız ya, bu fake. Bunu çıkarıyoruz, tak. Koyuyoruz Anvil Bak'ta. Hazır mıyız chat? Hazır mıyız chat? Hazır mıyız? Geliyor. Geliyor. Hoppala. Hadi oğlum ver bize 7-8'i. Adamın içine doğmuş. Senin içini sikeyim amına koyayım. Öyle iç mi olur ya? Neyse iş başa düştü, durun. 8-9 dedi diyen var. Ciddi misiniz lan? Gerçekten 8-9 mu dedi adam? Şarkı eksik diyen var. Durun ya bir odaklanalım. Ben bir şarkı açayım da bir saniye. Bir saniye. Beyler bu şarkıyı duyunca bize bir gaz gelecek. Uğurlu şarkımız.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise.
Her yerde orospuluğunuzu belli ediyorsunuz ya. Neyse her şeyde bir hayır vardır. Orospu ya. Orospu PM attı bana. Neyse her şeyde bir hayır vardır. Her şeyde devam. Neyse. Allah'tan erken bozuldu. Şurada bir yerde bozulsa ne söverdim var ya ona. Devam.
You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Beyler adam demiş ki 4-9 yap, yeminle geçecek, geçmezse banla yazmış. Kuturan geçmezse banla yazmış. Şöyle mi diyorsun? Kanka bizi bak yazık olur be HB'ye. Ben şurada hissettim bak. Ben şurada abi ben chat'in dediğini yaptım. Kendi bildiğimi mi yapsam ya? Geçmezse banla diyorlar ya. Böyle bir şey var mı ya? Abi durun ben bir kendi bildiğimi yapayım. Piç olmasın upgrade. Bekleyin. Kendi bildiğimi yapayım. Sonra chat'e bakacağım. Arada dediklerinizi koyacağım.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it.
Senin ben 8-9'unu sikim ya. Senin ben 8-9'unu sikim ya. 8-9'a koyuyorum. Senin ben belanı sikim. Hala 8-9 yazıyorsun. Geçmezse siktir git lan buradan. Kanka ne 8-9'muş be.
Gida'nın şimdi en bol sütlüsü çıktı.
Geçerse de yarrağını yesinler.
Ya Maraş usulü sütü bol.
Bu şarkı 4 TL atmış. Bu şarkı da %100 geçecek lan. Tüm hurafeleri denedik. 8-9 şarkını da açtım. Kanka bu slotlar senin götüne girsin ya. Ha, gerçekten hak ettim bunu. Karışmayın abi, ben basacağım. Karışmayın, sıra bende.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done.
İşte bu amına koyayım. İşte bu. İşte bu amına koyayım. İşte bu. Amına ke. Amına ke. Bugün ne bal varmış bizde be chat. Bugün neler yapıyoruz be chat. Solat sohbeti aç. Göt oldu buradaki herkes. Main Camp Show yapıyor. O hayırlı olsun bu çarar bir bukta. Ya Melih senin kendi çarın bakta kardeşim. 2 gün girdik Entity çarı düzeltti amına ki. Çaktırma. Aramızda. Hiç çaktırmadan Trinelli artı 10 dene Raptor'a Anvil'den kaçmadan. Düşünsene basıyorsun geçiyor. Aman ya Rabbi. Oh, elim çarptı. Oh, elim çarptı. <clears throat> Deli kar yaptı diyenler var. Bilmiyorum ki ne kadar kar var. Hiçbir fikrim yok. Soralım. Bozuyoruz mu devam mı? O adam yanıma gelsin. Bozuyoruz değil mi? Bozuyoruz tabii ki de amına ki. Nerede kardeşimiz? Nerede kardeşimiz? Nerede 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 nerede? Raptor 9 hayırlı uğurlu olsun. Kasayı lan lan Baki. Baki chatte mi lan? Baki battı. Biz çıktık. Money. Sendeki taşak en az 10 kilo amına koyayım yazıyor. Ayıpsın kardeşim. Maliyet neydi? Chat merak ediyor.
Geçsin diye uğraşıyoruz. Hep yaptığım Murat kanka şaka yapıyorum ya, ciddiye alma. Beyler, beyler ya bugün ne bal var bizde ya. 3K ile başladık yazmış. Tamam o zaman. HB falan 7 geçti zaten. 3K ile başladıysak kanka Raptor 5K mı burada ne kadar? HB'yi basmayacağız zaten sanırım. HB'yi basmazsak kar, güzel kar bıraktı. Tuhaf sorular bir tel atmış. Küfür ettin trole devam yazmış. Tuhaf sorular. Tuhaf sorular, küfürü unuttum. Murat'ın chat tam sapık. Ne geçti beyler, kaçırdım diyen var ya bugün. 10 RPB geçti, 9 Raptor geçti, 8 EE geçti. Tertemiz.